Mücevherleri bırak istemem. Başıma dert olur.
Ha?
Efendim?
Beni mi aradınız Mithat Bey?
Hayır komiserim, hayır, yanlışlıkla oldu.
Öyle mi?
Evet, kusura bakmayın.
Peki, iyi günler.
İyi günler.
Hoş geldin Mithat amca.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Mithat amca.
Mustafa?
Ya. Bir saysaydık kaç para var burada ya? Lan bana numaramı çekmeye çalışıyorsun lan kel. Bak paşamın silahı da varmış ha.
Silahım var tabii ama kullanmayacaktım ki.
Hadi lan!
O silahı kullanmayı düşünseydim çoktan ölmüştün sen.
Yok canım ya.
Mithat amca silahını kendi kullanmaz zaten, merak etme. Ancak başkalarını silah olarak kullanır. Başkalarına yaptırır ne yaptıracaksa.
Ben anlamam lan.
Bana bak. Hareketlerine dikkat et. Mithat Ateş falan dinlemem, yıkarım lan yeri ona göre ha.
Mithat Ateş sizi aramadan önce Zeynep Sönmez'le konuşmuş cep telefonundan.
İkisinin de telefonunu izlemeye devam edin.
Ediyoruz, merak etmeyin.
Nerede olduklarını, kiminle konuştuklarını bilmek istiyorum.
Baş üstüne.
Mithat Ateş beni boşuna aramadı. Bana bir şey söyleyecekti, vazgeçti.
Komiserim, Emine Değirmen vurulmuş. Mahkeme çıkışı eski kocası indirmiş yere. Şimdi hastanedeymiş. Ameliyata almışlar. Durumunun ağır olduğu söyleniyor.
Sen Mithat Ateş'le Zeynep Sönmez'in peşini bırakma. Bir şey olsun olmasın saat başı bana bildirin.
Baş üstüne. Halil Tulu da izlemede.
Tamam.
Baban ne konuştuğunu bilmeden konuşuyor yavrum. Ona hak verdiğimden değil. Ama bence de uzatma bu meseleyi kızım.
Halil'in kötü bir şey yapacağından korkuyorum nine. Onu tamamen kaybetmekten korkuyorum. Hiç olmazsa beni düşünürse dikkati dağılır.
Çocuk bunlar, vallahi çocuk. Ah! Halil aşağıda.
Nerede?
Kapıya geldi.
Kadir in aşağı yavrum.
Tamam.
Çekilin anne. Bak gelmiyor.
Halil? Gelmiyor mu?
Şirkete gideyim ben.
Ya girin dedim içeri.
Ya biraz zaman ikinize de iyi gelecek diyorum ben. Belki bir süre ayrı kalmak iyi olur.
Hı hı.
Sen de biraz topla kendini.
Menekşe'yi gözünden ayırma.
Tamam, merak etme.
Gitti mi?
Hı hı.
Bu çocuğun da çekeceği varmış. Hay yarabbim hay.
Birlikte çıkacağız. Sen parayı getireceksin. Sonra Halil işini konuşacağız. Bu arada eğer bir numara yapmaya kalkarsan gözümü kırpmam, vururum Zeynep'i. Geç. Geç öyle. Geç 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 geç. Ha. Gel şöyle.
Ne oldu?
Bahçede adamlar var.
Güvenlik nöbet değiştiriyordur.
Eskisini aramaya başlarlar şimdi. Tüh, telefon.
Nerede bu Hilmi ya? Nasıl bırakıp gider ki?
Zeynep, Zeynep yolla şunları.
Hay yaşa. Şimdi ben söyleyecektim bunları. Benden çok yaşayacaksın, iyi mi? Yolla hadi kızım, bir şey yap hadi. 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 Şş, bana bak. Numara yapma.
Ne oluyor?
Hilmi'ye baktık Zeynep Hanım. Ben geldim o gitsin diye.
Dur kız. Eve gelmesinler diye yapıyor.
Pardon.
Hilmi'ye ben izin verdim. Siz de gidin. Ben seyahate çıkacağım.
Ama siz yokken ev?
Burada kalmanıza gerek yok. Dönünce ararım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.